Yemedikçe şişiyorum, içtikçe düzelmiyorum. Peki ne zaman geçecek? Mide ülseriyle başlayan yolculuk, şişkinlik, bağırsak tembelliği, yanma ve geçmeyen ağrılarla devam ediyor. Kullanılmayan ilaç kalmadı. Her yeni şikayeti bir yenisi daha eklendi. Ama sonuç değişmedi. Aç karnına mide koruyucu içmek artık zor geliyor. İştah azalmasına rağmen kilo alımı da devam ediyor. Üstelik yaş ilerledikçe sadece sindirim değil, sırt ve beden ağrıları da tabloya eklendi. Ne tatlı yeniyor, ne tuzlu, ne çok yemek yeniyor, ne de azı işe yarıyor. Ama vücut hala huzursuz, hala yorgun, hala şişkin. Peki bu kadar ilaca rağmen neden şikayetler geçmiyor? Çünkü mideye odaklanan her çözüm bağırsakların sessiz çöküşünü gözden kaçırıyor. Uzun süreli mide koruyucu kullanımı mide asidinin seviyesini yapay olarak düşürür. Bu da ilk etapta yanmayı azaltabilir ama sindirim zincirinin ilk halkasını koparır. Mide asidi yeterli seviyede ise proteinler düzgün şekilde parçalanamaz. Minerallerin emili bozulur ve B12 gibi hayati vitaminler eksilmeye başlar. Bu sindirim eksikliği ince bağırsakta görevli olan bakterilere mide asidi yeterli seviyede değilse proteinler düzgün şekilde parçalanmaz, minerallerin emilimi bozulur. B12 gibi hayati vitaminler eksilmeye başlar. Bu sindirim eksikliği ince bağırsakta görevli olan bakterilere sindirilmemiş besinlerin geçmesine yol açar. Görev dışı yükle karşılanan bağırsak florası bozulur ve zararlı bakteriler çoğalmaya başlar. Bu bakteriler sindirilmemiş besinleri fermente ederek aşırı gaz ve toksik yan ürünler üretir. Bu da karında sürekli bir şişkinlik, gurultu ve ağrıya neden olurken bağırsağın emici yüzeyi de zayıflatır. Zamanla bağırsak duvarı geçirgenleşir. Normalde sıkı bağlantılarla korunan bu bariyer artık toksinlerin ve mikropların kana geçişine izin vermeye başlar. Bu duruma geçirgen bağırsak sendromu denir ve vücudu bir alarm durumuna sokar. Bağışıklık sistemi her gün binlerce yabancı moleküle karşı tepki verir. Bu görünmeyen savaş halsizlik, beyin sisi, sabah yorgunluğu, kas ve eklem ağrıları olarak kendini gösterir. Özellikle kronik kabızlık ve ishal döngüsü içinde kalan bireylerde bu tablo daha da ağırlaşır. Çünkü bağırsaklar temizlenmezse toksik yük her geçen gün artar. Yani şikayetlerin devam etmesi mideyle başlayan bir problemin bağırsak ekosistemine sarmasıyla açıklanabilir. Artık sadece mide asidinin değil, bağırsak florasının mukozasına ve bağırsak florasına, mukozasına ve bağışıklık sistemine odaklanan bir iyileşme süreci gerekebilir. Peki vücudun dengesini yeniden kurmak mümkün mü? Elbette. Ama bu kez bastırmakla değil, anlamak ve onarmak gerekir.